Yani fiyatlar gerçekten de memnunuz. E, kira mahiyetinde ev sahibi olacak vatandaşlar. Lakin bir an önce kışa giriyoruz. Bir an önce bu evlerin daha hızlandırıp bu insanların neticede deprem mağdurları konteynerlarda kalıyorlar. Kışın konteynerlarda ciddi anlamda sıkıntı olacak. Bir an önce bitirilip bu insanların evlerine göçüp bu mağduriyetlerinin giderilmesi daha güzel olur. Yani fiyatlardan da memnunuz yani. Ciddi anlamda e, uygun bir fiyata gelmiş. Sayın Cumhurbaşkanımıza da burada teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten e, beş yüzden yedi yüz arası iki artı birler, yedi yüzden dokuz yüz arası üç artı birler e, ev kirası mahiyetinde ödeme yapacaklar. Yani şu ana kadar öyle kötü bir eleştiri duymadık. Tabii dün açıklandı bu. Henüz daha tam e, netliğe kavuşmadı ama gelenler genelde e, memnunlar bu birim fiyatlarında. E, bu şartlarda da hakikaten beş yüz ile yedi yüz, yedi yüz ile dokuz yüz arası e, taksitli bir şekilde iki yıl ötemeli, on sekiz yıl sıfır faizden ödeme şartları gerçekten de cazip bir, e, uygun bir fiyata gelmiştir. Kendilerine de Sayın Cumhurbaşkanımıza da burada teşekkür ediyoruz. Güzel yani, kimsenin de şu ana kadar bir şikayetini duymadık.
Doğrudur, hak sahibi olarak e, Cumhurbaşkanımızın e, açıkladığı e, fiyatlar uygundur. E, tabii bizim burada şu an devletten istediğimiz bir an evvel, e, yani millet fazla mağdur olmadan, gerçekten biz dokuz aydır e, millet çok mağdur. E, malum kış ayları, kış gelince soğuk, millet konteynerlerde kalıyor. Bir an evvel bunu hak sahiplerinin e, hakkına kavuşmasını e, talep ediyoruz. Allah devletimize zeval vermesin yine. Allah devletimizden razı olsun. Yani e, vatandaşın yanında her zaman, her e, mağduriyetini gideriyor. E, memnunuz. Yani fiyatlar çok şey değil, çok güzel yani. Kira öder gibi e, hepimiz e, hak sahibi olarak hakkımıza kavuşacağız.
Ben de köylerdeki hak sahiplerindenim. E, bu süreç biraz gecikti, gecikmeli olarak oldu. İnşallah e, fiyat olarak fena değil. Fiyatlar iyi ama e, dediğimiz gibi kış gelmeden bu işler daha önceden yapılabilirdi. Şu anda sekiz aylık gibi bir süreç geçti. Bu süreç boşuna geçti. Heba oldu yani. Bu süreci daha iyi değerlendirebiliriz. Fiyattan ziyade zaman konusunda sıkıntımız var. İnşallah kış gelmeden, soğuklar gelmeden bu halkın, insanların mağduriyetleri giderilir, giderilir diye düşünüyorum yani.